Efendim inşallah sohbete başlayalım esasında. Bugün dünden 6 konu işledim, bugün daha 7. konu işledik. Şimdi 8. konu işliyorum inşallah. 2 gün içinde 6 konu işledim, bugün 7. konu işledim. Şimdi kanaat 8. konu kanaat etmek 54 farz. Şimdi efendim 54 farzdan 8. konuyu anlatıyorum. Şimdi efendim Allah-u Teala bize biçtiğinde razı olmak. Ne gibi? Şimdi efendim biz zengin oluyorsun, kanaat etmesi daha fazla istiyorsun. Hayır, istemeyecek. Onda kalacaksın. Helalinden malı isteyeceksin, mal mülkü. Onda kalacaksın efendim. Bu da bir fazla ayın 54 fazla. Yani daha fazlası göz dikmeyeceksin. Bir deyim var ya, insanoğlu toprağın altına giyse bile efendim gözü doğulmaz diyor. Yani onun için efendim aza kanaat etmek hayırlıdır. Evde fazla bir gibi. Şey değil hayırlı hayırlı şey. Aza kanaat etmek şeydir. Her türlü uykuda bir deyim var İslamiyet'te efendim. Az uyuyacaksın, az yiyecek, az uyuyacaksın. Az uyuyacaksın, az yiyeceksin, az her şeyin azı, orta ayarı yani. Az da değil fazla değil, her şeyin orta ayarı. Fazla da uyumak iyi değildir. Fazla yemek de iyi değildir. Fazla içmek de iyi değildir. Ama kanaat edeceksin size efendim. Şimdi mesela sana birisi bir her şeyde ama ibadette öyle değil maalesef. İbadette tavan yapacaksın. Çünkü Allah'a kulluk ediyorsun. Bir de şu var İslamiyet'te, ibadette. İbadetini en hayırlısı aynı şekilde her gün etti. Daha fazlası değil, daha şey değil. Ay her gün iki kılıyorsa iki, dört kılıyorsa iki, her gün aynı şekilde kılmak. Aynı ibadet etmek inşallah. Yani öyle. Her şeye kanaat etmek yani hayırlıdır. Fazlasını göz dikmemek efendim inşallah.